Cordi'nin akrabasıymış bu abla. İnanıyor musunuz? Kanka yürü git ya.
Baba tarafından akrabasıymış.
Cordi'nin hiçbir yerden akrabası olamaz, saçmalamayın ya.
Oradan <chuckles>
Baba tarafından, baba tarafından. <chuckles>
İşte bir dakika, bir dakika.
<laughs>
<laughs> <chuckles>
Gördünüz mü beni nasıl aşağıladığını? Ha, gördünüz mü? Beni bak hemen onu test ettik. Az önce odada konuştuk.
Neyi test ettin?
Dedim ki bakalım ne tepki verecek.
Cordi. Kanka sizin fenotip, bak sizin fenotiple bu abla <laughs> fenotipinin uyuşma hakkı yok yani, anladın mı?
Beni fakirlikle, hayır. Beni fakirlikle.
<laughs>
Yo benim bir şey diyeceğim. Yo benim anne tarafım gayet çok Balkan göçmeni, gayet Türk kızlarımız güzeldir yani.
Kanka tipten bahsediyorum oğlum. Tip olarak, sizin tip olarak böyle bir tip sizin sülaleden gelemez ya.
<chuckles>
İmkansız.
Niye gelemiyor kardeşim ya? Allah
Gelemez,
Kanka şimdi
Allah.
gelemez kardeşim, gelemez.
evet, bu da olmuyor şimdi.
<laughs>
Aşağılandım. Aşağılandım.
Evet, şu an ben de kabul etmiyorum artık.
Aşağılandım.
Arkadaşlar
Üstüne üstlük
<chuckles>
oğlum aşağılama değil değil.
suratıma fakir denildi. Sizin neyinize denildi?
Bak birisi şey yazdı, "Bir insan bir arkadaşını bu kadar aşağılayabilir mi?" yazdı bir insan birisi.
Arkadaşlar ne aşağılaması? Cordi'nin
Sadece seni test etmek istedik. Bana dedi ki
tipini biliyorum. Babasının tipini biliyorum. Kız kardeşlerinin tipini biliyorum.
hayır oğlum benim
O aileden böyle bir akraba olamaz.
kız kardeşim sarı saçlı yeşil gözlü lan benim.
Senin kız kardeşin nasıl sarı saçlı?
Kız kardeşim sarı saçlı yeşil gözlü. Ya sarımsı yani.
Kahverengi saçlı oğlum senin kız kardeşin.
Hayır sarımsımsı böyle. O böyle gitgide rengi koyulaştı da. Hayır benim anne tarafım bir sürü mavi gözlü yeşil gözlü insan lan şerefsiz.
Tamam bir dakika. Tamam, chat.
<chuckles>
Chat. Bu abla Cordi'nin akrabası olabilir mi? Delikanlı olun. Kime söyler söylesin inanır mısınız?
Bak şimdi olabilir mi değil.
Kanka şu
Şu an olmadığını biliyorlar.
<laughs>
muhabbetin üstünde olmaz, evet.
Olmadığını biliyorlar. Kardeşim olmadığını biliyorlar.
Şu muhabbetin üstünde olmaz.
Zaten olamayacağını tipten değil.
Neyden?
Benim sınıfsallığımdan vurdun sen beni ilk başta.
Ne alaka lan amına?
Şerefsiz herif.
<laughs>